Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte nasıl Minecraft bedava server kurulur onu göstereceğim. İlk önce Google'a, yani tarayıcınıza girip Aternos yani yazmanıza gerek yok. Ben size aşağıda linki vereceğim. Ya da yazabilirsiniz linke basmaktan üşeniyorsanız. Ve gördüğünüz gibi arka planınıza dikkatinizi çekerim. Bu arada intromuz hayırlı olsun. Yapabilirsem buraya arkaya bir alkış sesi alacağım. Ama yapabilirsem. Şimdi buradan geliyorsunuz server, işte geliyorsunuz. Oradan play'e basıyorsunuz. Kayıtlı değilseniz sign up'tan kayıt oluyorsunuz. İşte e-mailinizi yazıp username, password, tekrar password. Ben robot değilim işaretleyip şey yap- yapıyorsunuz işte. Sonra geliyorsunuz login diye zaten e-mailinize onay kodu gelecek. Onay linki gelecek. O onay linkine basınca diyemedim. Hesabınız onaylanacak. Sonra login'e girip buradan isminizi ve şifrenizi yazacaksınız. Login diyeceksiniz. Ben hep bu serverdan yapıyorum. İsterseniz Türkiye'nin, hatta dünyanın diğer ucunda olan bu serverda oynayabilirsiniz. Sonra e, gördüğünüz gibi ben modlu falan da kurabiliyorsunuz. Ama o biraz sıkıntılı oluyor. Slot. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Ben ya, çok fazla kullanmadım. Arkadaşlarım kuruyordu hep. Şöyle Türkçe'ye çevirelim. Yuvaları. Ha, beyaz işte anlarsınız zaten. Bak mesela modlu, teknik by teknik, blight, işte onun mod paketin ismini bilmiyorum. Çevrim dışı diyor burada. Eylemler falan, dünya. Siz bunları boş verin, ayarlara geçelim. Burada yuvaları, yuvaları var. Kaç kişi oynayacağınız olması lazım bu. Sonra beyaz işte yok. Çevrim içi mod. Bunu kırık deyin. Çünkü yani premiumunuz, premiumunuz varsa da yoksa da kırık diyebilirsiniz. Kırık premiumsuz demek. Oyun modu hayatta kalma, yaratıcı macera falan, onları da yapabilirsiniz. Bu da e, I P'niz arkadaşlar. Buraya I P'niz falan yazıyorsunuz. Zorluk, P V P, Command Block, uçmak, hayvanlar, canavarlar. Bunları buradan şey yapabiliyorsunuz. Buradan mesela ne diyelim? E, op. Buradan op'u veriyorsunuz. Veri max. Buradan op falan veriyorsunuz. Ondan sonra buradan versiyonunuzu seçebiliyorsunuz. Mesela versiyon Evet, versiyon falan seçiyorsunuz. Mesela diyelim bir yedi onu bulabilirsem bir yedi on, bir yedi on. Evet, gördüğünüz gibi bir yedi on. Burada buna basıyorsunuz ya da olmuyor. Bende olmuyor tabi, siz basmanız lazım. bir yedi onun da seçenekleri ya benim bak bakın bir yedi on falan. Buradan modpack, buradan e, modpack seçebiliyorsunuz. Mesela Pixelmon, Wood, bunlar falan. Sonra bakın böyle F T B'deki modpack'ler var. Sonra A T L'deki Adventure'daki tabi bilmeniz lazım. Teknikteki modpack'ler var. Ve takım saldırı, tek teknik efsane, tek like, WotZ falan. Buradan da beyaz, buradan op yapabiliyorsunuz. M C P'den de Aternos yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Sonra arkadaşlar buradan başlatma diyorsunuz. Buradan da dünyayı yükleyebiliyorsunuz falan. Ve arada sırada ben çevirdiğim için bir şeyler oluyor. Bunu başlat diyeyim. Bir şeyler oluyor. İşte siz başlat diyeceksiniz. Ekrana bir şey çıkacak. Şu çeviriyi kapatayım. Ondan olay olabilir. Ol, olabilir ne ya? Böyle ne diyor server? Yani versiyon seçmediniz diyor. Versiyon seçmedik tabi. Bakın. Mesela bir yedi on nerede? bir yedi onu yine kaybettim. Ha, bir yedi on buradan reinstall diyelim. Yüklemeniz lazım tabi, sizde reinstall yazmayacak. Download yazması lazım. Niye reinstall? Bilmiyorum işte, ona basacak. Install falan reinstall lazım. Şu aşağıda bakın. Durun şu bandicam'i çekebilirsem. Ve gördüğünüz gibi sayfa yenilenecek. Ve gördüğünüz gibi vanilla bir yedi on I P'de burada yazacak. Buradan start diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi burada E U L A'yı yes I accept E U L A diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi burada bir şey yükleniyor. Bekleyin. Ben ne olduğunu biliyorum. Burada I P falan değiştirebilirsiniz. Ha, gördüğünüz gibi E U L A onaylandı falan diyor orada. E U L A'yı onaylamazsanız yapamazsınız. Gördüğünüz gibi burada e, server'ın şeyi falan diyor burada. Bu değişmiş. RAM falan diyor. Değiştiğini bilseydim. İşte oradan siz anlarsınız zaten. Ben bu kadar anlıyorum. Hmm, bakın. Server'ı kapatamıyorsunuz. Başka hesap, bu hesaptan yineden server açabiliyorsunuz herhalde. Bakayım bir. My server diyeyim.
İnternette yavaş biraz. Ya hep hepsi olanlar A K K yüzünden arkadaşlar. Sesim de kısık gelebilir. Arkadan ses gelirse de çok çok özür dilerim. <clears throat> İki de böyle yapıyorum. Canım sıkılıyor. Şunu şöyle çekelim. Oyun. Play deyince yine my server'a giriyor. Server kapatmayı bilmiyorum ben. Bakın ha, buradan da M C P'yi seçip M C P'yi kurabiliyorsunuz. Evet, benden bu kadar. İyi günler, iyi server oynamalar, iyi.